Hocam
Evet.
yani şey şu an bir problem yok. Yani benim belki işte şey güzel olabilir. Daha böyle bir oturabilir yani. Şu an hani yapıyoruz ama ne bileyim böyle bir projelerde falan daha böyle bir somut hale gelir diye düşünüyorum.
Yap- Yapınca her şey güzel. Ee, buradan ayrılınca nasıl yapacağım mı diyorsun?
<laughs> Yani yani e, tam öyle değil de ya işin daha çok böyle özünü almak tabii önemli ya. Yani çünkü her senaryo için ayrı ayrı çalışamayız, bakamayız yani ama
Özünü almak işte anlattığım şeylerle hani aslında biraz daha özünü vermeye gayret ediyorum.
evet.
Ee, olay nedir ne değildir gibi. Ee, o yüzden de biraz daha günlük hayata uyarlıyorum. Hani sözleşme dedim ben buna protokollere. Ee, sözleşmenin maddeleri orada tanımladığım function ya da işte ne bileyim e, şeyler, e, property'ler. E, ve ya işte boş olarak tanımladım, extension olarak e, ayırdım e, ve işte ne bileyim boşu nasıl kullandığımı da bir şekilde e, göstermiş oldum. Boş protokolü. Böyle hani genel olarak.
Sağ olun hocam. Vallahi çok teşekkürler.
Protokoller anlaşıldıysa e,
Evet hocam, teşekkür ederiz.
geçeyim. Yani protokoller önemli bir konu. Ee, ama hani protokoller aslında closure'larla e, bir nevi e, benzer. Nasıl benzer? E, protokollerde mesela aynı demiyorum, benzer diyorum. Protokollerde mesela ne yaptık az önce? Şuradaki örnekte delegate diye tanımladım. Delegate'in metodunu çağırdım. Bunun yerine mesela işte bunu yarattığım zaman closure verebilirdim. Closure'ları da işledik ya. İşte diyebilirdim ki e, bir tane number pad'i yaratırken number'a basıldığı zaman, buraya basıldığı zaman çalışan closure'ım bu.
Delete'e basıldığı zaman çalışan closure'ım bu. Done'a basıldığı zaman çalışacak olan closure'ım bu deyip e, burada e, oradaki gelen closure'ları da çağırabilirdim. Bu iki farklı e, yaklaşım aslında. E, Delegate'in olayı bu. Closure'ları da aynı şekilde e, kullanabilirsiniz. Ama tabii burada e, closure'ları şu şekilde kullanamıyoruz. Kalkıp da e, işte boş yarattım ya az önce ve bunlara extension olarak uydurdum. Daha sonra burasını e, daha bir farklılaştırdım. E, closure'larda böyle şeyler tabii ki yok. E, ikisinin hani ortak noktası diyebileceğim şey belki e, şu kısımdaki e, şu kısımdaki bahsettiğim şeyler. Hani delegate'in metodunu çağırmak yerine buraya göndereceğim e, closure'ı çalıştır e, gibi de olabilir. E, o gibi durumlarda kalırsam mesela ben tercih ediyorum ki e, closure'ı yapayım. Çünkü bunu yaratıyorum. Diyorum ki number'a basıldığı zaman hemen oracıkta e, ne olacağını zaten implemente ediyorum. Home screen'de login'i ediyorum. Öbür tarafta update ediyorum falan. Delegate'ler şey için mantıklı olabilir. Tabii ki bir yandan da yine aynı örnek üzerinden gideyim. Bir tane komponent yarattın. E, bu komponentin hani e, bir şekilde delegate mantığıyla, protokol mantığıyla e, birbirine bağlayabilirsin. İlla ki hani closure olacak e, gibi bir şeyimiz, durumumuz yok. Bahsetmem gereken yine projelerde şey var. Şu dokümanda şu konuda otomatik reference counting konusunda mesela deriz ki hani hatta buna da bir giriş yapalım. Otomatik reference counting aslında e, Swift'in altyapısında bulunan ya da Apple sisteminde ya da Objective-C'den gelen e, objelerin yaratıldıktan sonra hayat döngüsü. Hayat döngüsü ne demek? Ben bir tane objeyi yarattım. Referansı bir. Bir tane daha aynı objeyi ikinci class'a e, pasladım. Dedim ki al bunu kullan. E şimdi iki class'ta kullanıyorsa referans iki tane oldu. Çünkü iki tane class kullanıyor. E, üçüncü class'a bu objeyi gönderdiysem referansı üç oluyor.
Üç tane class aynı objeyi kullanıyor. Yani üçüncü e, class'ın ölmesi demek bu objenin de ölmesi anlamını taşımıyor. Çünkü onun dışında başkaları da kullanıyor bu e, objeyi. Atıyorum person nesnesi ya da menu item nesnesi. Home screen'de menu item var. E, tıkladın, detaya gittin, yine menu item var. E, aynı menu item olduğu için bunlar referans olarak e, aslında iki farklı yerde kullanılıyor olarak düşünebilirsiniz. E, detaydan geri geldiğim zaman detay sayfası ölür. E, memory'den silinir. E, dolayısıyla e, içerisindeki e, menu item'ın da silinmesi beklenir aslında. Ama referansı arttırıldığı için her bir e, kullanan kullanılan yerde e, referansı sayılır aslında. Direkt ölmez. Yani sıfıra düşünce e, referansı referans sayısı sıfıra düşünce e, memory'den silinir. Dolayısıyla burada ne oldu? Ee, bu konuyla ilintili olacak şekilde biz az önce de iki tane örnek verdik. Home screen, calculator, işte keyboard, number pad dedik. E, şimdi ikisi iki farklı class. E, dolayısıyla referans sayımı için dedim ki home screen'i yarat. E, içerisinde e, number pad'i de yarat. Referansı bir oldu number pad için. Ve sonra da dedim ki number pad'in delegate'i daha burada. Delegate'i de home olsun. Onun da referansı bir oldu home screen için. E şimdi ikisi de birbirini tutmaya çalışıyor. Yani home screen number pad'i tutuyor. Referansını bir e, sayı olarak düşüne, şey yapıp düşünebilirsiniz. E, ya da number pad de tam ters yönde. E, o da home screen'i referans olarak artı birliyor. E, ikisi de birbirini artı birlediği zaman aslında e, otomatik reference counting olayına ters düşüyor. Neden? Çünkü bu sayıyı sıfıra düştüğü zaman e, memory'den siliyordu. E şimdi ana sayfa number pad'i tutuyor. Referans counting'ini arttırıyor yani. E, öbürü de öbürünü arttırıyor. E, biri ölmeye çalıştığı zaman hiçbir zaman aslında ölemeyecek. Çünkü içerisindeki diğer e, tuttuğu kişiler ölmüyor. Yani home screen ölemez çünkü number pad ölmedi. Number pad ölemez çünkü home screen ölmedi. Dolayısıyla e, burada e, Bir döngüye girdi aslında. Bu döngüye girdiği zaman da e, cycle oluştu. Strong reference cycle dediğimiz e, iki class arasında cycle'lar oluştu. E, delegate'leri kullanırken örneğin e, bunlara closure'larda da aynı şekilde bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yani buradaki cycle'ı oluşturtturmamak gerekiyor. Home screen number pad'i tutuyorsa eğer number pad'in e, zayıf bir şekilde home screen'i tutuyor olması lazım. Dolayısıyla aslında bizim burada yapmamız gereken weak olarak bunları tanımlayabiliyor olmak. Bu konuya da hani biraz okuyun e, reference counting olayını, daha iyi anlayacaksınız diye düşünüyorum. E, hani çalışma mantığını e, anlatıyor şura, e, buradaki sayfada. E, daha net olur sizin için.
Olur hocam.
Burada uzun uzun şey olarak da anlatmış. Strong tutuyorsun, onu strong tutuyorsun vesaire. Anlamadığınız yer olursa bir sonraki e, derste de üzerinden geçeriz. Bugün ufacık bir generics olayına girelim. Çok fazla e, buraya giriş yapmayacağız. E, ama e, şeyde de um, projelerde de kullanıyoruz özellikle e, generics olayını. E, birazcık ondan bahsedelim. E, birkaç tane örnek vereyim. Bugünkü dersimizi ve bütün konularımızı bitirmiş olacağız dokümantasyonda. Bir sonraki aşamada da U I tarafını birlikte yapıyor olacağız. U I tarafına geçince bir sonraki derste hani neler yapmamız gerektiğini vesaire konuşuruz birlikte. E, Generics'ten devam edeyim şimdi. Bir on on beş dakika daha e, burayı işleyelim. Sonra bitirmiş olalım. E, Generics dediğimiz aslında e, reusable function ya da işte ne bileyim e, bunu tam olarak nasıl anlatabilirim? Biraz karmaşık bir konu e, olması sebebiyle hani çok da girmek istemiyorum. E, projede kullandığımız kadarıyla e, anlatacağım ben kendi açımdan. Aslında belli bir tipe e, uymayan ama senin verdiğin koşula göre e, ya da senin e, ne diyeyim senin tipine, kendi tipini yaratma işi generics. Atıyorum string diye bir e, türümüz var. Integer diye bir türümüz var. E, array diye bir türümüz var. Ama ben istiyorum ki e, mesela double diye bir türümüz var. Ben istiyorum ki şuradaki örnekten yola çıkayım. Bir tane metot yazdım. Metotta integer aldım. Double alacağım. E, string alacağım. E, az önceki şey gibi. E, burada e, dedim ya list. Nerededir o? List tarafında işte ne yaptık? Dedim ki bu list kısmında menu item, condiment, combo menu, product, basket product gibi hepsinin ayrı metodunu mu yazacaktım demiştim. Bunu protokol yardımıyla hani çözmüş oldum. Aslında bir nevi kendi türümü yarattım diye düşünebilirsiniz. Generics'ler de öyle şeyler. Yani kendi türümüzü yarattığımız bir kod diyeyim. Function'dan örnek vereyim. En basit haliyle. Generics kısmına. Generic'ler adı üstünde generic. Her şeye uyabilir. Her şey ne demek? Her şey. Yani string, double, integer bir şeye bağımlı kalmaksızın verdiğim tür. Benim verdiğim tür. Bir metotta integer veririm. Öbür metotta e, double ver, verebilirim. Şuradaki örneği e, biraz bahsedeyim. Daha ne demek istediğimi. Şuradan sonuna ekleyelim metod şeyimizin. Nereden yola çıktık onu biraz bahsedelim. Function dedik. Ee, işte swap aşağıdaki şeyden integer olsun, b integer olsun. Swap metodu yazıyorum. Birbiriyle yer değiştireceğim. Yine function dedim. Swap dedim. A string olsun. B string olsun. Şimdi swap için her zaman bunu yaparsam yüz binlerce metod yazmam gerekiyor. Niye? Function swap A için kendi nesnem person. Şurada bir yukarıda vardı. Comment out olduğu için tekrar buraya tanımlayayım.
A person olacak, B person olacak. Bunları swap. Şimdi buradaki dert ne? Yüz binlerce kendi custom class'ım olabilir. Swift'in içerisindeki başka şeyleri olabilir. Dolayısıyla her, her birine swap metodu yazamam. Ben istiyorum ki ben bir tane swap metodu yazdığım zaman ona bir tane tür vereyim. O da T ile gösterilir genelde. Ve bu türleri de A deyip bu türden, yani T türünden, B deyip T türünden vereyim. Daha sonra da içeride işlem yapayım. Yani dolayısıyla bu swap metodunu comment out edelim. Swap metodunu çağırırken benim iki tane türüm aynı türde şu anda T T dediğim için e, kendi türümü verebilirim. Let person eşittir person diyelim. Ne dedik? Swap T A olacak. Swap B A olacak. Bu şekilde metotlar yazdığımızı düşündüm. Swap'ta neden kızdı bana?
Hocam swap metodu built-in galiba.
Nasıl? Duyamadım. Yanlış metoda gitmiş de az önce. Benim metodum bu. Yukarıda tanımladığım şu. Dolayısıyla o metodu çağırdım. Ve içerisine de iki tane nesneyi gönderdim. Hangi türde? Benim türümde. Yani burada person'da, buradaki de üç ile dört olsun. Integer türünde atıyorum.
Projelerde nasıl kullanıyoruz bunu? Neden kullanıyoruz? Ee, mesela geçen de yapmıştık. Extension array. İşte array'e bir extension yazacağım. Ve array'e extension yazıp ben istiyorum ki e, bir tane metodum olsun. Print name diyeyim ismine. İsmini yazdıracağım. Print name dedirteceğim. Kimin? Person'ların. Print each nokta. Şimdi person olmasını bekliyorum ya. Şurada. Person'a bir tane name diye yazalım. Each nokta name demek istiyorum. Bu sefer e, bunun each'in person olduğu ne malum? Person olduğunu bilmiyorum ama şey diyebilirim. Ee, örneği daha tam iyi kurgulayayım da kafa karıştırıcı olmasın. İki farklı örnek geldi. Where koşulu koyacaktım ya da işte buraya e, type verecektim. Şöyle yapayım ben. Bir tane metodum olsun. Function. Insert objects deyip D B'ye insert, insert işlemi yazacağım. Bir tane metodum var. Insert dedim. Objects'i de person. Şimdi aynı şekilde yine insert Şimdi person değil, animal vardı ya, daha önce tanımlamıştık. Yine aynı şekilde animal dersem bu sefer yine bütün metotları, şey, class'larım için e, animal, e, person, başka menu item, combo menü, bu gibi e, tanımlamalar yapmak zorunda kalabilirim. Dolayısıyla ben de e, bunu yine generic type'da kurgulamak istiyorum. Yani T türündeki bir e, şey gelecek, e, tip var elimde. Bu menu item olabilir, combo menü olabilir e, vesaire vesaire. Bu T türündeki tip ile oluşturulmuş dizi, yani array gönderilecek bu metoda. İçeride de ben o T türündeki tiple insertion işlemi yapacağım. Insert objects into D B diyelim. Bunu insert diye çağırdığım zaman T türündeki tip array şeyi person ile ve person iki ile dolmuş olsun. Ya da bir, üç diye de göndermiş olabilirim. Ya bir ile üçü D B'ye kaydet. Person'la person ikiyi D B'ye kaydet. Dolayısıyla burada generic bir metod yazmış oldum. Ya da bir başka örnek verelim. Function yine insert diyelim. Generic bir tipim var. Objects diyeyim yine. T olacak bu kişi. Tekil yapayım. T türünde array olmayan, yani insert person diyebilirim. Ya da insert üç, dört bir şey diyebilirim. Ya da function, farklı bir örnek olsun. T türünde olsun. Objects where koşulu diyelim. T'nin T eşit eşit collection olsun. Burada collection collection diyebilir miyim buna? Kızdı bana.
Şunu tam bilemedim şu örneği. Şey diyebilirim. Ee, array desem bakayım. Collection türünde. Şu anda şunu kurgulayamadım ya. Kalsın böyle. Şu andaki aşamanızda jenerikleri hani çok iyi bilebilir misiniz? Bilmeseniz de olabilir görüşündeyim. Hani başlangıç aşamasında e, çok bilinesi bir konu olmayabilir. E, dolayısıyla çok da kafa karıştırmadan burada jenerikleri bırakıyorum aslında. Ama isterseniz yine dokümanı okuyup ne değilmiş, neymiş e, birazcık e, şey fikir sahibi olabilirsiniz.
Olur hocam.
Şurada generic'in class olarak, struct olarak nasıl tanımlandığını göstermiş. Yani bizim normalde şurada array yazdığını düşün. Array int, array string deriz ya şuraya. Yani tanımlama olarak.
Evet.
Let numbers array aç kapa integer array'dir bu. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Burada dedik ki array'in içerisinde integer olacak. Ya da array'in içerisinde string olacak. Bu gibi. Benim de mesela numbers iki diyelim. Struct olabilir bu. My array dedim.
Kendi array, array tanımımı yaptım. Şu şekilde. Array değil de benim array'imi kullan. Ee, böylelikle atıyorum içeride kendi private bir şekilde e, var backup diyeyim. Ve bu eleman neyse integer, string vesaire onun şeyini tutacak bir array olsun. İşte ne bileyim private var diyorum date diyebilirim. Ee, bu şekilde de date nokta şekilde tanım yapayım. Mesela array değil de myArray şeklinde tutup e, ne yapıyorum? Diyorum ki her bir append edildiğinde ya da remove edildiğinde vesaire bu date'i de güncellemek istiyorum diyelim. Dolayısıyla bu işler array üzerinden değil de e, date üzerinden gitsin isteyebilirim. Dolayısıyla e, numbers üç için dolayısıyla buna updated dersek numbers üçü yarattım. Updated tarihi nedir? Hem array hem de bu bilgiyi tutmak isteyebilirim. E, bu da benim e, generics ile işimi e, çözer. Ama dediğim gibi yani çok e, bilmeniz gerekmeyebilir bu konuları şimdilik. Bugünlük bu kadar diyelim. E, biraz da uzun bir session oldu. E, benim diyeceklerim bu kadar.